Ben mesela telefon aldım. Ayıptır söylemesi. <laughs>
Astroloji tarihlerine bakarak.
Hayır, retro da aldım, ödüm kopuyor bir bok olacak diye. Astroloji bu kadar tabii hayatımızda yer etti falan. Astrologlar da hayatımızda inanılmaz yer ediyor. Bir harita bakma fiyatları var. Üf. Böyle umut tacirliği yapanlar var. Ya da çok kötü.
Onlar kötü.
Bir de böyle kritik anlarda felaket tellallığı yapanlar var. Bak bunları hiç sevmiyorum. Onları takip etmeyin. Yani o kadar da kukla değilsiniz. Hani birilerinin ölümü üzerinden falan bile prim yapmaya çalışan astrologlar var. Yani adam ölmüş gitmiş, yok haritası şuydu da buydu da. Yani pardon, <laughs> hani abartmasak mı? Bakkala giderken astroloji acaba ne diyor diye bakıyoruz. Bence bu biraz yarattığın enerjiyle ilgili. Ben enerjiye çok inanıyorum. Ama bunun da böyle ne derler? Toksik pozitizm yarat... Pozitizm ne be? <laughs> Neydi o? Pozitizm diye bir şey yok ki. Yani toksik olumlama yapmadan dikkat edin falan filan diyorlar ya. Ben inanmak istediğim şeye inanıyorum. Mesela diyor ki bana işte aile içi karışabilir diyor, çok öfkeli olacaksın falan filan diyor. Onlara hiç inanmıyorum mesela. Olmuyor.
Karışmıyor mu?
Ya karışsa da sen nerede durmak istiyorsan orada durduğun zaman kim sana ne yapabilir?